Merhabalar arkadaşlar. İkinci dersimiz İslam felsefesi. Ben İslam felsefesini dörde böldüm ve o şekilde işleyeceğim. Zaten uzun olan kısım da şurası arkadaşlar. Şimdi öncelikle İslam düşüncesinin kaynakları. Bunlar nelerdir arkadaşlar? İslami kaynaklar ve yabancı kaynaklar olmak üzere ikiye ayırıyorum. İslami kaynaklarda Kur'an, sünnet aklınıza gelecek. İşte mesela Kur'an'da akletmez misiniz, düşünmez misiniz ya da Peygamber Efendimizin insanları düşünmeye yönlendirmesi falan, bunlar gelecek aklınıza. İkinci kısım yabancı kaynaklar. Bunlarda da tercümeler, farklı din ve kültürden insanların İslamiyet'e girmesi, bunları düşüneceğiz arkadaşlar ve İslam felsefesine katkıları ne olmuş bunlara bakacağız. İslam felsefesinin oluşmasında etkili olan bazı düşünce gelenekleri var. Bunlar neler? Hermes, Yunan, Helenistik, Sasani ve Hint gelenekleri. Birincisi Hermes arkadaşlar. Bu Hermes geleneğinde şöyle bir durum var. Mesela Sühreverdi burada Hermes'in Hazreti İdris olduğunu ifade ediyor. Mesela ya da Yunanlılar Hermes'i tanrı olarak görüyor. Bunun gibi anlayışlar var. Tabii bunları altında da değineceğim fazlasıyla. Yunan felsefesinde ya da düşünce geleneğinde Sokrat öncesi ve sonrası olarak ikiye ayırıyoruz. Neden ikiye ayırıyoruz arkadaşlar? Çünkü Sokrat öncesinde daha çok doğa felsefesi varken, çünkü Thales'ten Sokrat'ın ölümüne kadar olan bir kısımdan bahsediyoruz. Bu dönemde haliyle doğa felsefesi var. Ama Sokrat'tan sonra ise insan üzerine sofistler ortaya çıkıyor ve daha çok insan felsefesi aktif hale geliyor. Helenistik dönemde İskender'in savaşları sonucunda aldığı yerlerde mektepler kurması var. Bu mesela en önemlilerinden biri İskenderiye'dir. İskenderiye'yi aldıktan sonra orayı felsefe ve ilim merkezi haline getirmiş ve oraya kütüphane açmış. Biz Ömer bin Abdülaziz döneminde o İskenderiye kütüphanesini Antakya'ya getiriyoruz. Daha sonra açtığı okullar arasında Harran Mektebi var, Urfa Nusaybin, Nişabur gibi mektepler var. Bunları zamanla neler yaptığını veya önemli olan yerlerini ben size kısaca vereceğim. Sasani düşünce geleneği var. Bunlar da arkadaşlar, Sasani dediğimizde Pers İmparatorluğu filan aklınıza gelsin. Genelde siyaset alanında etkili olmuş. Hint felsefesinde daha çok bizde etkisi şeyler zamanında görülmüş. Yani bu İbn Arabiler filan vesaire var ya, onlar zamanında görülmüş. Çünkü onlar etkilenmiştir Hint felsefesinden. Felsefi akımlar. Bu akımlar ne? Sofistaiye yani sofizm, Reybiye, şüpheciler, Tabiiyun, materyalistler ve bilinemezcilik var. Bunlar da agnostik arkadaşlar. Sofistaiye, buna sofizm dediğimiz gibi inadiye de diyoruz.
İnadiye de diyebiliriz. Bazen testlerde geliyor. Kaçırmamak için söylüyorum. Rebiye de şüphecilerdir arkadaşlar. Bunlar Tanrı'nın varlığını bilemeyiz filan diyorlar. Şüphe, her şeyden şüphe ederiz. Doğru bilgiden de şüphe ederiz. Hatta doğru bilgi diye bir şey yoktur çünkü zamanla değişir filan diyorlar. Tabiiyun bunlar materyalistler. Ebu Bekir Zekeriya Razi bizim buradaki temsilcimiz. Bilinemezlikte agnostikler. Bunları zaten din felsefesinde de gördük. İşte Tanrı'nın varlığını da yokluğunu da bilemeyiz diye ifade ediyorlar. Şimdi İslam felsefe okulları en önemli kısım burası bizim için. Çünkü genelde buradan soru geliyor. Tabiat felsefesi, Meşailer, İşraki, Revakiyün. Bunlar, bu dördü İslam felsefe okullarından. Bir de bizim bağımsızlarımız var. Bağımsızlarımızdan tabii ki de Gazali var. En önemli kişilerden biri Gazali. Gazali'yi ÖSYM seviyor arkadaşlar. Şöyle yanına kalp koyuyorum. Çünkü Gazali'yi İslam felsefesinde sormazsa şeyde soruyor, kelamda soruyor, kelamda sormazsa başka bir şeyde soruyor. Yani mutlaka Gazali bizim karşımıza çıkıyor. O yüzden burayı iyi bileceğiz, iyi öğreneceğiz. Şimdi tabiat felsefesinde tabiatçılar var. Ebu Bekir Zekeriya Razi. Maddeciler var. Buna Dehriyün de diyebiliriz arkadaşlar. Dehriyün. Ravendi var. İbn Ravendi. Batıniler var. Batıniler hakkında genelde aslında mezheplerde çok daha iyi biliyoruz. Zaten oradaki şeylere değineceğiz az çok. Daha sonra İhvan Sefa var. Bunlara ansiklopediciler diyebiliriz arkadaşlar. Ve bunlar gizli gizli bir topluluk diyebiliriz. Çünkü risalelerini kimlerin yazdığı bilinmiyor ve bunları hangi risaleyi kimin yazdığı zaten bilinmiyor. Başında kim var, kim kuruyor bu da bilinmiyor. O yüzden fazlasıyla gizli bir topluluktur. Meşai yürüyenler demektir arkadaşlar. Meşailer önemli çünkü meşailer de bizim asıl yani konuşacağımız filozoflar meşailerde. Kimler var? Kindi'miz var. Kurucumuz Kindi arkadaşlar. İbn Rüşd var. Farabi ve İbn Sina var. İbn Bacce var. Bu insanlar genelde genelde diyorum. Bu saydığım filozoflar meşaidir ve sorular buradan geliyor. O yüzden onlara dikkatli bir şekilde bakacağız. İşrakilerde Sühreverdi gelecek aklınıza. Sühreverdi. Ya başka işraki de emin olun. İşraki dediğimizde biraz da tasavvuf gelecek aklınıza.
Revakiyün'de bir şey yok. Sadece işte Osmanlı döneminde bir hocanın ders anlatırken revakların yaslandığını veya onun yanına oturup ders anlattığı için Revakiyün. Ama bunun diğer adı Stoacılar arkadaşlar. Stoacılar. Bu önemli. Revakiyün bazen Stoacı diye soruyor. Kaçırmayalım diye söylüyorum. Bağımsız filozoflarda Gazali dedim. Gazali mutlaka önemli bizim için. Birçok konuda çünkü çalışması var. O yüzden önemsiyoruz bunu. Aslında kavram haritasında dediğim gibi bunlar var. Zaten şu üç kısım çok net bir şekilde akıp hemen öğrenebileceğimiz şeyler. Sonraki bu kısımda biraz daha uzun sürecek bir durum. Ama yapamayacağımız bir şey yok her zamanki gibi. Şimdi ilk kısmı anlatayım. İslam düşüncesinin kaynakları. Hatta şöyle biraz indirebilirim. İslam düşüncesinin kaynakları arkadaşlar, İslami kaynaklar dedik. Kur'an, sünnet, yabancı kaynaklar dedik. Kur'an, sünnette zaten Kur'an'da arkadaşlar düşünmez misin, akletmez misin? Bunun gibi ve benzeri bir sürü ayet var ve insanı sürekli düşünmeye itiyor aslında. Sünnette de Peygamber Efendimizin yönlendirdiği şeyler aklımıza gelecek. Yabancı kaynaklarda Müslüman milletlerin eski kültürleri. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. İslamiyet'e sadece Araplar yok. En basitinden Türkler girmiş değil mi? Ama bunun öncesinde Türkler birçok dine girmiş çıkmış. Ve önceki dinlerin kalıntılarıyla beraber bir de kültürleri var, yaşayış tarzları var. Haliyle bunları ben bir dine girdiğimde ya tamam ben tamamen işte bu dine girdim. Kültürümü, diğer dini inançlarımı hepsini atabiliyor muyum? Atamıyorum. Bu yüzden bunlar etkiliyor. O düşünce yapısını ister istemez etkiliyor. Ki şöyle düşünün. Alim insanların mesela Yahudi asılı demeyeyim de Yahudi dinine ait ya da Hristiyanlığa ait böyle din adamları, bilim adamları düşünün ve bunların İslamiyet'e girdiğini düşünün. Bu insanlar bilim yapmaya devam edecek. Önceki bildiklerini silip atacak mı? Hayır. İster istemez bunun içine sokacak. Bu da etkiliyor haliyle. Yabancı eserlerin tercümesi. Bu tercüme faaliyetini ilk Hazreti Ömer döneminde yapıyoruz arkadaşlar. Zaten not olarak da yazdım buraya. Hüdaviname diye bir eser çeviriyoruz. Fakat Hazreti Ömer bunu beğenmediği için yarıda bırakılıyor bu eser ve daha da yapılmıyor ve bu şekilde biraz bekletiliyor. İslam felsefesinin ortaya çıkmasında etkili olan felsefe.
Ya da felsefeler. Çünkü Yunan felsefesinden etkileniyoruz. Önceki şeyde de gösterdiğim gibi kavram haritasında da işte Yunan'dan, Helenistik dönemden, Hermes geleneğinden birçok şeyden, İran'dan, Hint'ten birçok şeyden etkileniyoruz. Ama bu tercüme hareketleriyle bu hızlılık kazanıyor. Mesela biz Yunan felsefesine hakim olmamız özellikle Halid bin Yezid Emevi döneminde birazcık yapıyor arkadaşlar. Ama asıl Memun döneminde e, Beytül Hikmeler vesaire Harun Reşit döneminde açılıyor ve bu dönemlerde tercüme hareketleri başlıyor. İlk hatta tercüme yapanlar İbn Mukaffa mantık ilmini çeviriyor. Kindi tercümeler yapıyor. Beytül Hikme'de tercümelik yapıyor ve devlet eliyle destekleniyor bu dönemde. Çünkü bilim ve sanata, kültüre önem veriliyor ve tek bir alanda değil birçok alanda bu çalışmalar yapılıyor. E, daha sonra zaten İslam medeniyeti kuruluyor. Yani birçok alanda öncü oluyorsun ve artık senden alıp tercüme yapmaya başlıyorlar. Yani Batı'nın İbn Sina'nın kitabını kullanması vesaire bunlar önemli şeyler ve bu Memun döneminde özellikle temelleri atılıyor. Beytül Hikmeler çok önemli kültür açısından. Oralarda çalışmalar yapılıyor aktif bir şekilde. Burada anlatacağım şeyler bu kadar aslında. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.